Ve Cumhuriyet Gazetesi Kubilay ölümsüzdür diyerekten birinci sayfasından veriyor. Devam ediyor ikinci sayfada. Uzun uzun iki tane ayrı yazı. Menemen Devrim Şehitleri Anıtı ve Cumhuriyet diye bir başlık. Altında tekrar ikinci bir Kubilay olayının anlattıkları diye ifadeler. Ya net söyleyin. Deyin ki Türkiye'de biz dindar insan istemiyoruz. Namaz kılan insan istemiyoruz. O niyetteyseniz onu söyleyin. Yok, bunu söylemiyorsanız karnınızdan konuşmayın. Net olarak kimi suçluyorsanız biz söylüyoruz. Türk askerine karşı dün Derviş Mehmet olur, bugün P K K olur. Karşısındayız diyoruz. Efendim çözüm süreci varmış, efendim bir şeyler varmış, işte P K K'ya silah bıraktırılıyormuş veya onların da tanımlamasıyla anayasa değiştirilecekmiş. Efendim işte şu olacakmış, bu olacakmış, onun için P K K ile fazla sertleşilmiyormuş falan filan algılarına kapılmıyoruz. P K K terör örgütüdür diyoruz. P K K Türk askerine kurşun sıktığı için suçludur diyoruz. Bugün de söylüyoruz. Dün de söylüyorduk. Ama bu arkadaşlar öyle yapmıyorlar. P K K ile P K K'nın uzantısı H D P ile kent uzlaşısı yapılırken şak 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 şak. Ne güzel bakın barış içerisinde bakın işte kent uzlaşısı yapıyoruz diyorlar. Kayyum atandığı zaman ya demokrasiye aykırı arkadaş, demokrasiye aykırı. Peki Mustafa Kemal'in Menemen'i yıkın demesi demokrasiye çok mu güzel? Efendim o zaman zaten demokrasi yoktu. E yoktuysa o zaman niye bize öve öve bitiremiyorsunuz? bin dokuz yüz otuzları da otuz beşleri de otuz sekizleri, kırkları, kırk beşleri niye öve öve bitiremiyorsunuz? Her şey bin dokuz yüz ellide başladı diyerekten kulakları çınlasın Enver Aysever'in. Menderes'le başladı, sağcılıkla başladı her şey diyor. E işte. Şimdi ne yaptılar?
O da pisi pisine gitti ha.
Pisi pisi.
Hakikaten konuyu yani başka yere çekmek istemiyorum ama adam gitti gitti.
Başka, başka yere kısmen girelim.
Yani şöyle düşünün. Şu bir gün bile yazarına sahip çıkmıyor ya.
Çıkmıyor. Çıkmıyor ya.
Niye?
İki hafta oldu ya.
Hırsız dedi diye.
İki hafta oldu. Enver Aysever yıllarca Bir Gün Gazetesi'nde yazarlık yaptı. Hadi ya göstersinler. Ortalık toz duman. Ünlüler hedefte, siyasilere dokunan yok. Ünlüler hedefte. E tamam, o ünlüler içerisinde Enver Aysever de var arkadaş. Ünlüler sadece Mehmet Akif Ersoy'la arkasındaki Habertürk'ün Mehmet Akif Ersoy'uyla onun etrafındaki kızlar değil, spikerler değil. Senin yazarın olan Enver Aysever de şu an cezaevinde. Niye yazamıyorsun ya?